Of. Var ya, iyi düştük oğlum, ben sana söyleyeyim.
Anam ayağım. Vallahi iyi düştük.
Var ya canım acayip yanıyor ha.
Var mı sıkıntın?
Ay yok bir şeyim yok değil mi?
Hey!
Bir dakika. Ayhan abi!
Hey!
Oh!
Oh! Oh!
Gel gel.
Oh! No, ha, niye siz bisiklette değilsiniz ya? Ne oldu?
<laughs> Düştük.
Olay ortada.
Ah! Ah!
Baksana tekerin haline.
Hadi ya. Aa!
Yamulmuş iyice.
Düştük ya.
Geçmiş olsun. Sen iyi.
Teşekkür ederiz. Hayır.
O iyi mi bilmem ama abi.
Yavaş yavaş.
Gidon benim bacak bölgeme girdi ya.
Heh. Yapma ya.
Vallahi canım acıyor aslında da.
Oo.
Neyse.
Yalnız ben de bu
Yapacak bir şey yok.
Az kaldı zaten.
frenlemekten canım çıktı ha. Ah.
Abi biz aşağı ineceğiz zaten.
Fren.
Sen git orada buluşalım.
Oh. Fren fren geberdim.
Yavaş yavaş abi. Dikkat et ha. Sen de düşme.
Oh.
Yollarda çok taş var. Dikkat et.
Oo.
Evet. Oo Can abi gelmişiz. Can hey.
Hey!
Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Mümin geldiler, geldiler.
Merhaba.
Maceracılarımız geldi işte.
Oh.
Ne haber?
Oh.
Durum ortada.
Sen çok yiyorsan.
Çok yorulduk ya.
Aa! Ne oldu?
Abi ufak bir kaza geçirdik ya.
Düştük.
Nasıl oldu ya? Sizde bir şey yok değil mi?
Ya son 500 metre kala
Yani.
Ha.
yokuş aşağı inerken bir baktım üzerime çıkıyor. <laughs> Öne geçeceğim dedi.
Allah'ım ya. Bir sıkıntı yok değil mi abicim? Sen de Mustafa, sen de?
Abi bir şey yok, bir şey yok.
Herhangi bir sıkıntı yok. Sen de?
İyiyiz, iyiyiz.
Yok abicim çok şükür iyiyiz.
Ayhan?
İyiyim abi, Allah'a şükür.
Şule? Bir sıkıntımız yok. İyiyiz. Ha, ben sizi tanıştırayım. Bizim köyümüzün muhtarı Mümin Bey. Bir sürprizim var onlara.
Evet, bir sürprizimiz var.
Ha.
Onu da az sonra yukarıda yapacağız.
Yapalım diyorum. Tamam o zaman. Hadi bakalım. Hadi gidiyoruz. Hadi bakalım.
Bekliyorlar.
Ha, hadi.
Hadi bekliyorlar.
Titre titre. Şöyle mi?
Çıkamıyorum eğimli, ver bana deneyimi. Çıkamıyorum eğimli, ver bana deneyimi. Elbette tanımazsın, çok yaşlandık değil mi? Elbette tanımazsın, çok yaşlandık değil mi? Kadırganın arkası, sevdiğimin yaylası. Sevdalıktan yanıyor yüreğimin ortası. Çıkma gülüm düşersin portakal ağacına. Düşer yuvarlanırsın dayanamam acına. Aldın da okudun mu mektup verdim bacına. Seni rahat bırakmam kim duruyor karşında. Seni rahat bırakmam kim duruyor karşında.
Vallahi ben yoruldum. Ben şuraya oturayım. Siz oynayın uşaklar. Ben de bilmiyorum.
Kadırganın tepesi dumanlara dayanır. Kadırganın tepesi dumanlara dayanır. Kışın uyuyan dağlarda yaz gelince uyanır. Kışın uyu.